Kim Bu Cennetlikler serisinin ikinci bölümünde namazı ikame edenler, namazı hakkıyla kılanlar, namazı bütün şartlarına riayet ederek vaktinde ve aksatmadan kılanlar konusuna değineceğiz. Bu serinin ikinci videosunun gecikmesinin sebebi bu işin içerisinden çıkamamış olmam. Çünkü ben bu halde namaz kılmanın çok uzağındayım ve yaşamadığım şeyleri anlatmak beni rahatsız ediyor. Ama dedim bu iş eğer yaşamadıkça ertelemeye devam edersem ömrümün sonuna kadar galiba bu serinin ikinci, üçüncü, dördüncü videolarına devam edemeyeceğim. Ben böyle olabilmek duasıyla, böyle olabilmek niyetiyle, böyle olabilmek hedefiyle anlatmaya çalışayım kırık dökük diye düşündüm ve bu şekilde başladım. Namazı ikame etmek, namazı muhafaza etmek, Kur'an-ı Kerim'de geçen ifadeler. Bu kılmaktan başka bir şey. Bu hakkını vermektir. Bu tadil erkana uymaktır. Bu huşuyu yakalamaktır. Bu huduyu yakalamaktır. İhsan şuurunu yakalamaktır. Huzurda olma bilincini yakalamaktır. Bir yönüyle günde beş defa en azından, en az beş defa bir hesap vermek şuurudur. Tevbe ve istiğfar şuurudur. Bir tazarru ve niyaz makamıdır. Namaz sonrasındaki tesbihlerin o Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber tesbihleri zaten namazın içerisine yayılmıştır. Bunun çekirdekleridir. Bu, bu tesbihler namazın çekirdekleridir. Sonrasında o otuz üçleri söylemek, ardından dua etmekle de bir yönüyle bir ücret talebi gibi. Haşa, biz esasen yaptığımız kırık dökük ibadetin karşılığı kabul edilmiş dualar olamaz. O Allah'ın lütfundandır. Bizim yaptığımız küçücük ibadetlerin karşılığı sonsuz saadet olamaz. O Allah'ın lütfundandır. Ancak bize bu açık çek verilmiş namazların ardından, hususen sabah namazının ardından edilen duaların makbuliyeti, hususen seher vakitlerinde geceleri teheccüd namazında, secdelerde edilen duaların makbuliyeti Allah'ın siz isteyin ben vereyim çağrısıdır. Allah'ın merhametinin, kerimliğinin, onun sonsuz cömertliğinin bir yansımasıdır. Bu yönüyle bizim için en büyük kulluk vazifesi ve en büyük makbuliyet vesilesi namazdır. Namaz için yazılmış kitaplar, tefsirler, sayfa sayfa yani. Belki şimdiye kadar namazla ilgili yazılmış kitapları bir araya koysak bir gökdelen olur. O yüzden bu konuda eksik, kırık dökük namaz kılan birisinin bir şeyler söylemesi çok zor. Ancak şunu bilmeliyiz ki Allah'ın tanımında, Allah'ın gösterdiklerinde, Allah'ın bizim yaşamamız için indirdiği dinde namaz olmazsa olmazdır. Sahabi efendilerimizin mümin ile kafiri ayırt eden bir turnusol kağıdı olarak gördüğü yegane şey namazdı. O yönüyle Rabbimizden kopmamak için en büyük vesile namaz. Namaz ibadetlerin en güzeli. Namaz ibadetlerin en camisi. Her şeyi kendinde toplamış. Namaz, doğru namaz, güzel namaz bizi kötülüklerden, çirkinlikten, çirkinliklerden alıkoyan en güzel vesile. Bu yönüyle kim bu cennetlikler diye soruyorsak başta gayba imanla beraber Allah'a ve diğer iman rükünlerine iman etmekle beraber hemen yanında namaz geliyor. Namaz meselesi geliyor. Namazda derinleşmek gerekiyor. Namazı ikame etmek gerekiyor. Muhafaza etmek gerekiyor. Ve yine Kur'an-ı Kerim'de Maun suresinde ifade edilen yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarından gafildir. Yaptıkları ibadetleri başkaları görsün diye yaparlar. Hem namazından gafil hem de başkası için yapıyor. Riya bu. Riya, riya, sümme, ucup vesaire. Şimdi bunlardan korunmak. Sadece Allah rızası için yapmak. E bu yönüyle de başkasının yanında kıldığın namazla yalnızken kıldığın namazın birbirinden farklı olmaması mesela. Bunlar önemli meseleler. Eğer biz Allah'ın rızasını kazanacaksak namaz burada olmazsa olmaz bir şey. Söylenecek çok şey var ama namazla ilgili çok dersler de yaptık. Teheccüdle ilgili bir videomuz var. En çok izlenen videolardan bir tanesi. Onlara havale edelim bu konuyu ve üzülerek ben bu videoyu yapıyorum. Çünkü ben ikame etmediğimi düşünüyorum. Allah bizleri ikame edenlerden eylesin. Namazın hakkını verenlerden eylesin. Bu yönüyle bir vesile olsun. En azından birbirimize dua etmeye, tekrardan namaz, namaz konusunda kendimize çeki düzen vermeyi hatırlamaya bir vesile olsun diyelim. Ve o muttakilerden, cennetliklerden, Allah'ın rızasını kazanmışlardan, Allah'ın tanımıyla, Kur'an-ı Kerim'de geçen tanımlarıyla olabilme adına bu sıfatları sıralamaya devam edeceğiz İnşallah. Birincisi gayba imandı, ikincisi namaz ikame etmekti, üçüncüsüne sıra gelecek ve daha çok sıfatlar var. Allah kimleri sever? Allah kimleri cennetle müjdelemiş? Allah kimlerden razı olacak? Hangi sıfatlara sahip olursak Allah bizi de sever. Bunları konuşmaya devam edeceğiz inşallah. Kim Bu Cennetlikler serisinin ileriki videolarında. Allah'a emanet olunuz. Rabbim bizleri o kendi ifadeleriyle Kur'an-ı Kerim'inde vasıflandırdığı gibi o güzel sıfatları kazanabilenlerden ve o şekilde yaşayıp ömrünün sonuna kadar bu hali muhafaza edip sonrasında hüsnü hatime ile gözlerini dünyaya yuman, bahtiyar, imanlı ve rıza-i ilahi ve cenneti kazanmış olarak kabre giren kullarından eylesin bizleri.